Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yaklaşık bir haftalık e, aradan sonra kümesimizdeyiz. E, çeşitli sebeplerden, problemlerden dolayı video gelmedi arkadaşlar birkaç gündür. E, hava da e, biraz sıkıntılı. Normalde güneşliydi ama çok e, fena bir rüzgar falan vardı. Bugün e, hem yağmur hem de acayip bir rüzgar vardı arkadaşlar. Şimdi bu kuşlarımız e, biliyorsunuz yumurta sürecinde. Son şu geri gelen bozumuz, bir de geri getirdiğimiz damızlık erkeğimiz. Şimdi onları saldık biraz dışarıda yem yesinler, eşleşsinler diye. Şunun kanadında bir sıkıntı var ama çözemedim. Bu kuşun da kanadı tamam arkadaşlar artık. E, hava çok problemli. Yani uçurmaya e, cesaret edemiyorum şu an. Öyle söyleyeyim. Hani rüzgar vesaire. E, bir, bir kere falan kalktı aslında. Hani zor indirdik onda da. E, kısa video olarak paylaşırım videolarını. Onun dışında biraz içeriye bakacağız arkadaşlar. Burada da çeşitli detaylar var. Şimdi şu toprakla limon yavrunun birini çıkardı. Maalesef direkt vefat etti. Diğer yumurtada bakalım çıkacak mı? Onun da çıkması lazım bugün yarın. Onun dışında şu bozları buraya e, bir ufak yemlik bıraktım. Daha açayım, onlar da çıksın arkadaşlar. Onları da oraya direkt e, kafese aldım arkadaşlar. Bunlar, bu kuşlar artık bu şekilde burada kalacak. Şimdi çıksınlar. Yemlik falan var içinde. Onlar artık orada kalacak arkadaşlar. Bakın bu aşağıyı komple onlara ayırdım. Şurada sadece bir yuvalak yer var. Gerisi onlara ait. Onlardan ekstra yavru almak için öyle bir şey yaptım. Bakın şu limonumuz da eke limonumuz doğdu. Burada yumurtaya yatıyor. İki tane yumurta doğdu o da. Yani bu şu bir hafta on günlük süreci de atlatırsak artık yavrularda sorun olacağını düşünmüyorum aslında. Şimdi şey yapalım. Şu bakın teki uçurduğumuz limon da bakın boz çıktı bu arada. Her iki boz çıkmış sanırsam. Pardon, her şey çıkmış, dişi hala içeride. Bakın şu kuşa yine antrenman veremedik arkadaşlar maalesef.
Yine bu kuşa antrenman veremedik. Biraz sağlıksal problemler vardı. Kendimle alakalı ama bir ayak vuralım bakalım bir şeyler yapacak mı? Bakın kalktı ama hava karanlık. Kuş şu an bu seviyede ama dediğim gibi sağlıklı antrenman görmediğine bir haftadır yerde yatıyor. Bakın bozlar çıktı. Şu yumurta felci geçiren kuşumuz, soranlar olmuş. Problem olur mu diye sonra doğduğunda falan. Ee, bu da erkeği. Çok yaşlı bir kuş arkadaşlar. Bakın kuyruğunun bir tarafı açılmıyor. Felçli gibi bir şey. Ama hala zımba gibi. Ya bu kuş şu an iki yumurta doğdu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yumurta felci geçirmişti daha önce. Biliyorsunuz. Ama şu an iki yumurta doğdu. Tedavisini yaptık. Bir önceki videoda mevcut arkadaşlar. İlaçsız bir şekilde yumurta felci tedavisi uyguladık. Ve üç günde sonuç aldık. Bakın kuş şu an gayet sağlıklı. Maşallah gittikçe fizik olarak toplayan, güzelleşen bir kuşumuz. Yaşlandıkça daha şekilli şemalli oluyor. Bu bir haftalık süreç biraz sıkıntılı geçecek arkadaşlar. Hava full bu şekilde bakın. Şu an rüzgar falan yatıştı. O yüzden videoyu açtım ben de. Yoksa gelip yemli, yemleyip direkt gidecektim. Hava bu şekilde kapalı ve yağış, rüzgar sıkıntılı bir şekilde aktif arkadaşlar. Bu arada bakın erkek bozumuz orada. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu şeye de kanat verdim. Onu da göstereyim girmemişse. Şu toprağa da kanat verdim arkadaşlar. Bu boza zaten kanat vermiştim. Bakalım o ne seviyede. Birkaç gündür bakamıyorum. Bakın şu yavru bozumuz. Son yavru vardı yani, makasladım. Yerinde durmuyor diye. Hı hı. Bu da kanadını tamamlamış arkadaşlar. Biraz antrenman verirsek yerde biraz hantallaşmış, onu fark ettim. Onun antrenmanını da paylaşırım sizinle. Bunun da kanadı gelmiş. Bakın şu mavi zaten onunla eş yapacağız. Bu da aynı şekilde kaldı böyle arkadaşlar. Tam sökülme evresindeydi. Kuş yerde kaldı maalesef. İşte kuşçuluğun dezavantajları. Bakın bunun da kanadını verdik.
Tabi bu diğer kuşlara göre biraz sıkıntılı çünkü kanadı kökten makaslıydı patlattığı için. O da bakın fizik olarak nasıl oturdu görüyorsunuz. Bakın o şu limon, şu limon hep aynı soy. Hatta bakın şu boz da aynı soy. Bakın o da babaları. Bakın şu boz da aynı soy. Hatta şöyle söyleyeyim, şu bozla şu bakın e, öten var ya bu taraftaki şu yuva kardeşi. Onu bununla çapraz yaptım. Bu da ilk e, limonların yazın ilk yavrusu. Haziran'ın falan yavrusu bu. Haziran Mayıs civarı. Yani bir yaşına basacak. O da tek yavruydu. Onu da işte bununla eşledim. Son yavruyla şunun eşiyle, yuva kardeşiyle eşledim. Şöyle söyleyeyim, şu toprak da işte e, sezonun son yavrusuydu. Bir çift toprak aldım arkadaşlar. Erkeğini maalesef kaybettik sıktayken. O şekilde bu da kaldı. Bu şekilde üç çift e, bu kuşlardan damızlık kuşumuz olmuş oldu arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Hava kararıyor. Fazla uzatmayacağım videoyu. E, şu bozun e, ilk uçumu şöyle söyleyeyim, dört ay sonra falan kuş e, yerden ayağını kesti. İlk uçumunda yaptığı biraz hareketler var. Onları kısa video olarak paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, videolar devam edecek. E, teke uçumu vesairesi gelecek arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Çok farklı oynayan bir kuş çünkü. Bugünlük bu videomuz da bu şekilde sona eriyor. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.